Arkadaşlar hepinize iyi günler. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan ilk defa atanmak üzere zabıta memuru alım ilanı var. Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanlığı bünyesinde 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak istihdam edilmek üzere belediye zabıta yönetmeliği hükümlerine göre aşağıda ünvanı, sınıfı, derecesi, adedi nitelikleri, KPSS puan türü, KPSS taban puanı ve diğer şartları taşımak kaydıyla belirtilen boş kadrolara açıktan atama yoluyla zabıta memuru alınacaktır. 75 adet zabıta memuru alım var arkadaşlar. Kadro derecesi 10. Mahalli idareler, mahalli idareler veya yerel yönetimler ön lisans programlarının birinden mezun olmak şartı var. En az B sınıfı sürücü belgesine sahip olması gerekiyor. Kadın veya erkek KPSS puan türü yani P93 en az 70 olmalı arkadaşlar. 2020 yılında girdiğiniz KPSS puanı en az 70 ve üzeri olması lazım. Şartlar nelerdir? Türk vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum olmamak, yüz kızartıcı suçunun olmaması, erkek adaylar için askerlik durumu itibariyle askerlikle ilgisi bulunmamak veya askerlik çağına gelmemiş ya da askerlik çağına gelmişse muvazzaf askerlik hizmetini yapmış yahut ertelenmiş veya yedek sınıfa geçirilmiş olmak, görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı veya bedensel engeli bulunmamak, ilan edilen kadro için aranan diğer başvuru şartlarını da taşımak. Şimdi burada ben linki atacağım videonun altına. Hepiniz bunu tekrar detaylı olarak, ben zaman kaybetmemek adına okumuyorum. En özetleri okuyorum daha doğrusu. Linki inceleyin. Özel şartlarda da 2020 yılı Kamu Personel Seçme Sınavı yani KPSS'den 70 almak gerekiyor. P93 puanının en az arkadaşlar 70 olması gerekiyor. Bunu unutmuyoruz. 70 puan şartı var ve en az 2 yıllık ön lisans programından mahalli idareler, mahalli idareler veya yerel yönetimler ön lisans programından mezun olmanız gerekiyor. Tabii bunun dışında erkeklerde 1.67 metre çıplak ayakla ölçüm 1.67 metre, kadınlarda ise 1.60 metre boyunda olmak, boy ve kilo arasında 10 kilogramdan fazla fark olmaması, sınavın yapıldığı tarihte 30 yaşını doldurmamış olmak, B sınıfı sürücü belgesinin olması, daha önce çalıştığı kamu kurum veya kuruluştan disiplinsiz veya ahlaki nedenlerle çıkarılmış olmamak. Dediğim gibi diğerlerini de hepsini detaylı sizler okuyun. Ben ana temaları özetle okuyorum.
gerekiyor. Sizde başvuru esnasında neler istenecek? Sınava girmek isteyen adaylar öncelikle www.diyarbakir.bel.tr buradaki internet adresi üzerinden elektronik ortamda başvuru yaparak başvuru formunu imzalamak üzere indirecek ve aşağıdaki belgeleri de bu forma ekleyeceklerdir diyor. Nüfus cüzdanı aslı veya kurumumuzca onaylanmak üzere fotokopisi. Diploma veya mezuniyet belgesinin aslı veya devletten alınan barkodlu çıktısı. Aslı da onaylanmak için yanınızda olması gerekiyor. Yabancı okullardan mezun olduysanız denklik belgesi aslı veya noter onaylı örneği. Sürücü belgesinin aslı veya noter onaylı örneği. KPSS sonuç belgesinin ÖSYM sitesinden alınan doğrulama kodlu bilgisayar çıktısı. Erkek adaylar için askerlik ilişiği olmadığına dair beyanları, görevinizi devamlı olarak yapmaya engel bir durumun olmadığına dair beyan, 2 adet fotoğraf, biri başvuru formuna yapıştırılacak. Başvuru yeri, tarihi, şekli, süresi nedir? Bakın başvurular 24.01.2022 tarihinde başlamış. Bu 28.01 başlamış diyorum, başlayacak. Başvurular 24.01.2022 tarihinde başlayacak. 28.01.2022 tarihi mesai bitimine kadar da belirtilen tarihlerdeki mesai saatleri içerisinde tabii 24 Ocak 2022 ile 28 Ocak 2022 tarihleri içerisinde mesai bitimine kadar imzalı başvuru formu ve istenilen diğer belgelerle birlikte belediyemiz sağlık personeli gözetiminde boy ve kilo ölçümünü yapmak üzere Elazığ yolu Yenişehir Mahallesi Yenişehir Diyarbakır adresinde bulunan Ali Emiri Toplantı Salonu'nda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Ana Hizmet Binası'nın arkası şahsen müracaat ederek başvuru sürecini tamamlayacaklardır. Posta ve diğer şekillerde yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Eksik bilgi ve belgelerle ya da nitelikleri uygun olmadığı halde yapılan başvurular belediyemiz tarafından değerlendirmeye alınmayacaktır diyor. Başvuruları şahsen yapmanız gerekiyor. Çıktıyı sadece internet adresinden müracaat formunu oradan alıyorsunuz. Başvuruların değerlendirilmesi var. Bunları tekrar siz okursunuz arkadaşlar hepsini. Sınav yeri sözlü ve uygulamalı sınav 14.03.2022 ile 25.03.2022 tarihleri arasında Fırat Mahallesi, Doğuşin Caddesi, Kayapınar, Diyarbakır adresinde bulunan Talaytepe Kapalı Spor Salonu'nda yapılacaktır. Sınavlar sabah 9'da başlayacaktır. Sınava girmeye hak kazandığı halde ilan edilen sınav tarihinde sınava katılmayan veya mazeretine binaen katılamayan adaylar sınav hakkını kaybetmiş sayılacaktır. Sözlü sınavın konuları arkadaşlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi, 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, mahalli idarelerle ilgili temel mevzuat konularını kapsıyor. Onun dışında uygulamalı sınavda kadro ünvanına ilişkin mesleki bilgi, yeteneğin ölçülmesiyle sportif dayanıklılık gibi özelliklerin ölçülmesini kapsayacak şekilde yapılıyor. 100 tam puan üzerinden değerlendiriliyor. 25'er puan olmak üzere her konudan toplam 100 puanı kapsayacak şekilde. Peki kaç almanız gerekiyor? Sınavda başarılı sayılmak için en az 60 puan alma şartı vardır diyor arkadaşlar. Dediğim gibi asıl ve yedek adayların listesi de belediyenin www.diyarbakir.bel.tr internet adresine ilan edilecek ve listede yer alanlara ayrıca yazılı tebligat yapılmayacaktır. İnternet adresindeki tebligat geçerlidir arkadaşlar. Onun dışında yazılı bir tebligat yok. Bütün bunları okursunuz. Ben zamanınızı çok fazla almak istemiyorum. Sayfamı beğendiyseniz YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmuyoruz. Benim için yorumlarınız önemli. Sevgiyle kalın.